Merhabalar, ben Miraç Ergen. Bugün sizlere şu hamuru yapıyorum. İlk olarak tenceremizin içerisine 100 gram margarinimizi alıp biraz erimesine izin veriyoruz. Evet, yağ eritim. Şu an içerisine 250 ml suyumu ekliyorum. Ve suyumu kaynatıyorum. Evet, kaynama başladı. Şu an içerisine tekrar aynı bardakta 250 gram un ekliyorum. Evet, hamurumu içindeki yağla yaklaşık 1-2 dakika kavuracağım ki o istediğim çıtırlı yapıyı elde edebileyim. Ve soğutma kabıma alıp soğumaya bırakacağım. Evet, hamurumu karıştırma kabımın içerisine aldım. Şu an oda sıcaklığına gelene kadar soğumasını bekleyeceğim. Evet, hamurum soğudu. Şu an içerisine sırayla teker teker yumurtamı ekleyip, evet, mikserim sorunu çıkarttığı için robotumu aldım. İlk yumurtamı yedirdim. Şu an ikinci yumurtamı da ekliyorum. Evet, şu an 3 yumurtayla hamurumun kıvamı bu şekilde. Son yumurtasını da ekleyip son yumurtayı da yediriyorum. Evet, yağlı kağıdımın altına rahat çalışabilmek için hamurumdan birer parça koydum. Şu an hamurumu kaşığımı suyla düzeltip hamurumu boşluklar halinde yerleştireceğim. Sonrasında şekil düzenlemesini yapacağım. Evet, ikinci tepsime geçtim. Sıkma torbam sorun yaratınca böyle kaşık ile yapmak durumunda kaldım şu anda. Şu şekilde. Sonrasında elimi suya batırıp şekillerini düzelteceğim. Ara sıra kaşığımı da suya batırıyorum. Ve şu şekilde hafif aralıklarla hamurumu yerleştirmeye devam ediyorum. Evet, profiterollerime şekil verdim. Şu an 200 derecede 20 dakika, sonrasında 180 derecede 15 dakika pişecekler. Evet, şimdi pastacı kremasına geçiyoruz. Burada yaklaşık 1,5 su bardağı şekerim var ve 1 litre günlük sütüm var. Sütün içerisine şekeri ekliyorum. Ve 4 yemek kaşığı mısır nişastam, 2 yemek kaşığı unum var. Ayrıca 2 yumurta sarım var. Bunları güzelce karıştırıyorum. Evet, muhallebim pişti. Şu an üzeri kabuk bağlamaması için streçle soğumaya bırakıyorum.
Evet, profiterollerimi kapattım. Fırının ağzı şu şekilde olacak şekilde yaklaşık yarım saat 40 dakika fırın içerisinde soğumaya bırakıyorum.
Evet, pastacı kremam soğudu. Üzerindeki streçi aldım. Şu an çırpmaya başlayacağım. Evet, kremamı çırptım. Şu an içerisine toz krem şantimi ve vanilyamı ekleyip bir süre daha çırpacağım. Evet, ganajım için 200 ml kremayı ısıttım. Şu an içerisine bir tatlı kaşığı margarinimi, 65 gram sütlü çikolatamı ve 120 gram bitter çikolatamı ekliyorum. Evet, çikolatam eriyene kadar ganaj dolgumu karıştırıyorum. Evet, profiterollerimin şekli tam olarak istediğim gibi olmasa da şu an içindeki boşluk yapıyı size göstermek istiyorum. Şu şekilde hamurlarım içi boş ve hamurlarımın altından kesip açıp içerisini kremayla doldurmaya başlayacağım. Evet, şu an hamurumun altından ufak bir delik açıp içerisine kremamı dolduruyorum.
Evet, tüm profiterollerimin içini doldurdum. Şu an iç boşluğunu size göstermek istiyorum. Şu şekilde. Diğer tarafı da böyle. İçine aldığı kremadan anlaşılıyor zaten. Bu da bu şekilde iç boşluğu. Sunum fotoğrafını sizlerle paylaşırım.